Kabirde insana bütün hayatından sual sorulur mu deniyor. Kabir, Allah muhafaza buyursun, insan imansız giderse kabirde ona azap vardır. Hadisin ifadesiyle dağdul kabir, kabir tazyikı sıkması vardır. Fakat hesap yoktur, mahkeme-i kübrada hesabı görülecek onun ve cehenneme gidecektir. Fakat kabirde belki lememin hesabı görülmektedir. Bir kısım müşahedeye binaen misallerini arz ederek söyleyeceğim size. Ehli tahkikin bu mevzudaki müşahedelerine binaen görüyoruz ki diyorlar, bir kısım kimseler büyük günahların dışında lememle kabre giderse, bunların bir kısmı canını teslim ederken, ruhunu verirken affolmuştur. Affedilmedik şeyler vardır. Çektiği sıkıntılar izale etmemiştir onları. Mahkeme-i Kübra'da Yasemenlikte reftare gezer gibi rahat yürüyebilmesi için kabir ikinci bir temizleme ameliyesi yapar. Onun için hasen derecede hadisi şeriflerde rivayet edilen bir vaka vardır. Hazreti Abbas radıyallahu anh Hazreti Ömer'i çok severlerdi. Tercüme edilen kitaplarda Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin Hayat-ı Sahabe kitabı, hadislerle Müslümanlık, onda da göreceksiniz bunu. Hazreti Ömer'le Hazreti Abbas birbirlerini çok severlerdi. Halbuki vefat ettikten sonra Hazreti Ömer 6 ay kadar başka bir rivayette seneyi aştı. Hazreti Abbas hep niyet etti ama Hazreti Ömer'i göremedi. Aradan 6 ay geçti, bir gece rüyada gördü. O şuurla olduğu için sordu. Ya Ömer dedi, 6 aydır neredeydin? Ancak hesaptan kurtuldum dedi. Hazreti Ömer nadide-i İslam'dır, nadide-i insaniyedir. Kâbına bütün insanlık çıkamaz nebilerden sonra. O kadar nadide bir fıtrattır. Ama belki lememleri vardı. Orada en ufak bir sinek izi dahi üzerinde görünmesin diye Mevla Ömer'i o hale getirmiş, temizlemiştir. Ben bir değişik vakayla şuur altı olduğuna ihtimal vermiyorum. Yakında bir yakınımı gördüm. Arkasından yürüyordum. Dedim ki neredeydiniz 2,5 senedir, 2 senedir? O da bana döndürdü, dedi ki ancak 1,5 senede paçayı kurtarabildim. Binlerce ehli keşif ve müşahedenin açıktan açığa müşahedesiyle bir kısım küçük günahları irtikap etmiş, sıkıntılar ve tazyikler burada silememiş onları, yetmemiş onlar. Orada berzah aleminde dağdul kabr ile, oradaki müşahedeleriyle tertemiz hale getirmiş, cennete almıştır.
İşte müminler hakkında kabrin sıkıştırması var ise ki Buhari hadislerinde Sa'd ibn Muaz'ın dahi sıkıştırıldığını görüyoruz. Sa'd ibn Muaz, Allah Resulü onun hakkında şöyle buyurmuştu. İhtezzel arşu, bana melek geldi şöyle dedi. İhtezzel arşu li mevti ahadin min ummetik. Veyahut da ihtezzel arşu li mevti Sa'd ibn Muaz'in radıyallahu anh. O vefat ettiği an Allah Resulü'ne şöyle haber verdiler. Vefat etmişti, kendisinin haberi yoktu. Ümmetinden birinin ölümüyle arş-ı azam titreyiverdi. Ve cenazesini teşyi ederken Allah Resulü parmaklarının ucuna basıyordu. Niçin ya Resulallah dediler. O kadar teşyi etmek için melaike-i kiram inmiş ki haya ediyorum yere basayım buyurdular. Kabre konduğu zaman da dudaklarından şu sözler döküldü. Fesubhanallah dedi. Sa'd ibn Muaz'ı da kabir tazyik ederse tazyik etmeyecek insan yoktur buyurdu. Ama bizim ölçüler içinde değil. Siz kendi maddi kanunlarınız, atomik kanunlarınız içinde meseleyi ele alırsanız eliniz boş dönersiniz. O aleme göre o alemin kıssaslarıyla tazyiklerdir bunlar. İşte Sa'd ibn Muaz gibi nadide fıtratlar ne zaman benim aklıma gelse hiç vakalarını anlatmaya lüzum yok. O mert, o cesur, o sadık insan. Nasıl muhacirinin Ebu Bekir'i vardır, Ansar'ın Ebu Bekir'i de odur. O Hendek vakasında şehit olmuştu. Ne hikmete binaen bilmiyorum. Yaralı, yarasından kanlar akarken şöyle diyordu. Allah'ım, Habibi Edib'in uğrunda düşmanlarına karşı yine beni savaştırmak murad ediyorsan yaşat. Yok eğer bir daha savaşmayacaksak benim yaşamamın manası kalmamıştır, vefat ettir diyordu. Bütün hayatının gayesi mücadele ve mücahede, bunu düşünüyordu. Nazarımda o kadar büyük, o kadar âlidir ki Everest tepesi onun yanında derin bir kuyu gibi kalır. Bütün bunlarla kabir azabının kime, niçin ve keyfiyetini sahamın ve bu mevzudaki müşahedecilerden olmayışım itibariyle bağışlayın anlatmaya çalıştım.